Yılmazcığım kusura bakma, seks yapıyorduk Orhan abinle.
Estağfurullah Şermin abla. Ben emanetiniz bizdeydi mikrodalganız, onu getirdim.
Yılmaz'ım ne haber güzelim?
İyi abi.
Kusura bakma böyle ev hali.
Önemli değil abi ya.
Seks yapıyorduk da tam.
Elbette abi, tabii ki.
Mikrodalgamızı mı getirdin?
Evet abi, nereye koyayım onu?
Dur bir yere koyma. Serkan! Serkan! Hah gel oğlum. Al mikrodalgayı Yılmaz abinin kucağından.
Kaç ay oldu mikrodalga fırını size vereli? Anca mı getirdin?
Serkancığım fırsat bulamadık, kusura bakma böyle oldu.
Siz kimsiniz lan? Azıcık saygılı olun şerefsiz herifler.
Serkancığım ne oluyor güzelim? Ama böyle konuşmuyoruz lütfen.
Orhan abi bak, kucağımda emanet mikrodalga fırın var. Bir şey yapamıyorum ama sinirleniyorum, haberin olsun.
Ne yapacaksın lan yarrağım hadi.
Orhan abi bu çocuğa sahip çıkın bak şimdi.